Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Çamaşır deterjanı yaptım. Çok güzel olmuş. Yapımına geçelim. üç kalıp sabunum var. Bunları şimdi rendeleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben hepsi hazırlayacağım. Şimdi böyle rendeleyeceğim. Sabunumu böyle rendeledim. üç kalıp. Kalıp başı on beş kaşık e, çamaşır sodası ekleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Kalıp başı on beş kaşık böyle ekleyeceğim ben. Sodamı da ekledim. Kalıp başı dört litre kaynar su ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bunu ekleyeyim. Karıştıracağım bunu. Ben böyle biraz karıştıracağım erisin. Sabunum eridi mi? Tam erimedi. on iki litrelik kabım var. İçine boşaltacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu on iki litre alıyor. Ben daha dolduracağım, tam dolduracağım bunun üstüne. Bu eriyecek içinde, ben bunu yarına kadar bekleteceğim. Sabunumuz da hazır. Bir gece böyle beklettim. Çok güzel olmuş. Allah iyi günlerde kullanmayı da nasip etsin. Ben bu iki senedir deterjan kullanmıyorum. Bunu kullanıyorum. Ee, böyle bir çay bardağı renkler için kullanıyorum. Bir buçuk çay bardağı da beyazlar için kullanıyorum. Çok temiz yapıyor. Battaniyeleri yıkıyorum, halleri yıkıyorum. Çok temiz yapıyor. Herkes bunu yapsın. Daha uyguna geliyor. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.